Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ekonomi ekranına hoş geldiniz. Tabii borsada özellikle son haftalarda yaşanan sert düşüşler, bir çöküş değil, söylüyoruz kar amaçlı satışlar ama hızlı yükselişlerin bir hızlı düşüşü e, çok fazla aslında manipülasyonun da e, olduğu ve S P K'nın hatta duruma müdahil olduğu bir dönemi yaşadık ve bu yaşamaya da devam ediyoruz. Acaba borsa yeni alımları, yeni fırsatları beraberinde getirir mi? Bu düşüşler e, hangi sektörlerde, hangi şirketlerde, hangi hisselerde yatırımcılar için yeni fırsatlar doğurur? Şimdi bunu Ömer Faruk Bingöl'le konuşacağız.
Borsa İstanbul gerçekten çok hızlı hareket etti. Hem yükselişte hem de düşüşte. Yani burada ilk defa borsaya girenler şaşırmış olabilirler ama eski borsacılar bu tarz havaları da severler. Kayıplar bazen onlara keyif verir. Çünkü kaybetmekten çok şey öğrenebilirler. Kazandıklarından daha fazla tecrübeyi kayıplarda yaşayabilirler. Onun için borsa önemli. Özellikle yüksek enflasyonun bir alternatifi olması açısından borsa çok önemli. Borsanın şöyle bir güzelliği var. Ben her zaman söylerim. Hani düşüşlerden keyif alınması açısından söylüyorum. Bugün hiçbir otomobili, otomobil sektörünü konuşacağız. Yarı fiyatını alamazsınız. Bırakın yarı fiyatını, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş dahi fiyatların ben düştüğünü görmedim otomobil fiyatlarının. Sürekli ivme yukarı yönlüdür. Ama siz borsada bir hisse senedini görmüş olduğu zirvenin yarı fiyatına rahatlıkla alabilirsiniz. Böyle güzel fırsatlar verir borsa yatırımcılara, birikim sahiplerine. Onun için borsa gerçekten dikkate alınması gereken bir yatırım aracıdır. E, kelepiri çok rahat bulabilirsiniz. Asıl e, söylemek istediğim başka bir şey de şu. Borsa cep harçlığına kadar bütün bütçeleri kabul eder. on lirayı da kabul eder, yüz lirayı da kabul eder, bin lirayı da kabul eder. Ama yine otomobil örneğinden vereyim. Bugün işte bir otomobil almaya kalkar, kalktığınız zaman nasıl bir bütçe ayarlamanız gerektiğini siz biliyorsunuz. Önceden kısa bir süre öncesine kadar yüz bin liranın altında iyi bir otomobil yoktu. Şimdi iki yüz iki yüz elli bin liranın altında bir araç kalmadı.
Huu.
Ama borsa dediğim gibi bin lirayı da kabul eder, on bin lirayı da kabul eder. Bir şeyler öğretir, bir şeyler kaybettirir, götürür gibi gözükür ama her zaman bu bir kazançtır. En azından tecrübe anlamında bir kazançtır borsa.
Yani araba alamıyorsunuz, araba alamıyorsunuz. Bari araba otomobil şirketlerinin ortağı olun, hissede hissesini alın, oradan kazanırsın diyorsun şimdi. Çok bu bir züğürt tesellisi gibi oldu ama yapacak bir şey yok yani.
Çok, evet. <laughs> Çok güzel. Ama gerçekten Sami Bey, düşük tasarrufları borsada her zaman bir karşılığı, bir alımı vardır. Bu gerçekten tartışmasız bir şey. Ama burada nelere dikkat edeceğiz? Bu çok önemli. Borsa bu anlamda çok güzel bir ders verdi son iki üç ay içerisinde.
Bakın Temmuz'da iki bin dört yüzden başladı hareket. Eylül ayını bitiriyoruz. Eylül ayının içinde üç bin yedi yüz on beş puanla zirve yaptık. Eylül'ün ikinci haftası ve oradan bir düşüş geldi. iki bin dört yüz üç bin yedi yüz on beş muhteşem bir kazanç. Endeks bazında yüzde ellinin üzerinde bir kazanç. Bu, bu kadar kısa sürede aslında görülmüş bir şey değil. O sırada biz tabii bankacılık sektörünü çok konuştuk. Oradaki hızlı hareketleri çok konuştuk. Değerlemeleri konuştuk. İşte bir takım spekülasyonlar diyelim söz konusu oldu. Bu hisseler gitti, geldi, bir şekilde borsa bir yerde denge buldu. Bu hafta içerisinde Eylül ayını kapatmış olduğumuz şu son hafta içerisinde borsanın dengeye oturduğu aralık çok önemli. üç bin yedi yüz on beş puandan başlayan gerileme aşağıda üç bin iki yüz, yukarıda üç bin dört yüz diyebileceğimiz kabaca iki yüz bas puan, iki yüz puanlık bir aralıkta, e, denge bulmaya çalıştı. Haftanın sonuna doğru üç bin iki yüz bir miktar aşağı doğru, e, eşleşlenmeye başlandı. Hani burayı da aşağı kırayım mı, sarkayım mı diye ama biz bu üç bin dört yüz ve üç bin iki yüzü şunun için önemsiyoruz. E, biliyorsunuz teknik analizde Fibonacci düzeltme seviyeleri diye bir, e, analiz yöntemi vardır. E, üç bin dört yüz bu anlamda yüzde yirmi üç nokta altılık bir, e, seviyeye işaret ediyor. İlk düzeltme seviyesi. E, üç bin iki yüz puan seviyesi de yüzde otuz sekiz nokta ikilik ikinci Fibo düzeltme seviyesine işaret ediyor. Bu arada yirmi iki günlük hareketli ortalamalar ki bunlar aylık ortalamalardır. Onlar da üç bin üç yüz civarında oluşmuş durumda. Yani, e, bu üç bin iki yüz, üç bin üç yüz, üç bin dört yüz bandında borsanın yataya sarması, o üç bin yedi yüzden sonra düşüş, e, düşüşün ardından buralarda yataya sarmış olması, acaba buralarda bir dip çalışması mı yapıyor yoksa ikinci bir, e, düşüş dalgası gelecek mi şeklinde, e, iki yönlü, e, soruya, e, sebebiyet verdi. E, üç bin dört yüzü aşamadık. En azından bu hafta, e, itibariyle biz bu seviyeyi aşamadık. E, üç bin iki yüzü sınıyoruz. Aşağısında kapanır mıyız, yukarısında kapanır mıyız? Bu çok önemli olacak. E, biz burada şunu söylüyoruz. Borsa üç bin iki yüz seviyesinin üzerinde tutunursa ve orada kalıcı olursa, e, güç topladığını ve burada konsolide olduğunu ve yeni bir yukarı yönlü harekete başladığını, e, hazırlıklarını yaptığını en azından rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun teyidini nerede alacağız? Önce biz yirmi iki günlük ortalamayı geçeceğiz. üç bin üç yüz yirmilerde bulunan yirmi iki günlük yani aylık ortalamaya geçeceğiz. Ardından o sözünü ettiğim ilk Fibo düzeltme seviyesi olan üç bin dört yüzlerdeki direnci geçtiğimiz zaman o zaman biz burayı dip çalışması olarak kabul edip yeni bir e, yükseliş macerasına başlıyoruz e, diyebileceğiz. Borsa e, endeksi için söylüyorum bunu. E, yükselişi, yükselişe hangi e, hisseler öncülük eder, hangi sektörler öncülük eder diye bakarsak e, burada sanayi tarafı e, öne çıkacaktır. Yani sanayi tarafı öne çıkacaktır.
Doğru.
Son zamanda demir çelik sektörü ve havacılık sektörü biraz hırpalandı. Bu düşüşten etkilendiler. Onlarda da bir dip çalışması var. Üçüncü çeyrek bilançoları dediniz. Havacılık sektöründe e, tamam yaz bitti, beklenti turizm faaliyetleri biraz azalıyor. Beklentiler biraz daha e, mütevazi olacak son çeyrekte ama e, bu üçüncü çeyreğe ilişkin ki yaz mevsiminin e, bir uzantısı var üçüncü çeyrekte. O, o bilançolar çok iyi e, gelecek. E, havacılık sektöründe ve demir çelik sektöründe bir e, yukarı yönlü hareketlilik denemesi olabilir. Orada güzel dip çalışması görüyoruz. Sınayilerde yine aynı şekilde olabilir. Dünyada gübre fiyatları çok hareketlenmişti. Son zamanda bir gübre hisselerinde bir hareketlilik söz konusu. Emlak Konut G O hissesi, özellikle hisse adı vererek söylüyorum. Ekim ayı içerisinde Sami Bey bir kampanya açıklanacak. Bunu çünkü Sayın Çevre Bakanı, Şehircilik Bakanı bunu deklare etti. Ekim ayı içerisinde bir kampanya başlıyor. Orta gelir grubuna yönelik bir konut kampanyası. Orada hem faiz indirimi olacak, hem yine uygun fiyatlar olacak, iskontolar olacak, vadeler olacak, bayağı bir şey olacak. Yani satışları artıracak bayağı bir şeyler olacak. Emlak Konut hissesi üç seksen dört bandında, bu son yükselişteki beş buçuk liraya kadar gitmişti. Şu anda üç seksen dört bandı arasında diyelim ki bir dip çalışması yapıyorsa hisseye pozitif yansımaları olabilir diye düşünüyoruz. Bu bir tavsiye değildir. Takip listesinde olması gerektiği açısından söylüyorum.
Peki fiyatlanma ihtimali olan mesela telekomünikasyon sektörü var. Daha faturalara yansımayan bir takım zamlar var, artışlar var. Bunlar faturaya yansıyacak ve yansıdığında da muhtemelen e, biz bunu yine kullanmaya devam edeceğiz. Yani telefonları kullanacağız, interneti kullanacağız. Yani bunu kullanmamazlık yapamayız. Yani su, e, su içmek gibi, ekmek yemek gibi oldu artık günümüzde. Mesela telekomünikasyonda da aynı şekilde e, orta ve uzun vadede bir yükseliş bekliyor musun?
Aslında telekomünikasyon sektöründe biliyorsunuz iki tane hisseden bahsedebiliriz. Birisi Türk Telekom, birisi Turkcell. Her iki hisse aslında defansif yönüyle yıllarca borsada öne çıkan sektörler. Çok böyle başını alıp tavan tavan serisi çizmemiş ama çok da düşüp yatırımcısını üzmemiş hisseler. Belli desteklerde alınıp belli dirençlerde satıldığında aslında iyi fırsat veren iki tane hisse. Burada onların giderlerinde, yatırımlarında, çünkü fiber maliyetleri genelde dövizden oluyor. Onlar ama içeride Türk lirasıyla fatura tahsil ediyorlar. O faturalara gelen zamlar da maalesef bundan kaynaklanıyor. Maliyetlerinin döviz cinsinden olması ve yapılacak daha çok maliyetlerin olması. Mesela beş G maliyetli bir şey.
Hmm.
Bu maliyetlerin artıyor olması ve döviz bazlı olması biraz biraz bilançolar üzerinde törpülenmeye sebep oluyor zaman zaman. E, tabii o döviz bazlı artan maliyetlerini e, ne kadarını faturalara yansıtabiliyorlar, birebir yansıtabiliyorlar mı? E, ben orada çok yansıttıklarını düşünmüyorum. Bu sebeple Bir miktar kar baskısı veya maliyet baskısı altında kalabiliyor telekomünikasyon sektörü ama grafiklerine baktığınız zaman destekleri ve dirençleri gayet açık ve net gözükür zaten.
Hmm.
Belli dönemlerde belli yerlerden alınırlar, belli yerlerden satıldığında da e, iyi kar bırakırlar. E, bu sektör için belki önümüzdeki dönemde özel bir yayın yapabiliriz.